Devlet kararı. Türkiye kapladığı yer nedeniyle oynadığı ve oynayacağı rol itibariyle çok değerli bir ülkedir. Küresel düğümlerin çözüm yerinin tam merkezinde bulunmaktadır. Sünnidir, İslam'dır, Türktür. Ama sadece bu değildir. Alevidir, Kürttür. Azınlıkları da ıskalamıyorum. Osmanlı'dan sonra gelen devlettir. Bir bakiyesi vardır. Ruhu, gücü, etki alanı, ilişkileri, sembolleri, dili, kültürü, derinliği, medeniyet tasavvuru vardır. Ancak Başkan Erdoğan'a kadar net olarak Türkiye küçük bir kalıba sığdırılmaya çalışılıyordu. Laiklik din, K A R Ş I T L I yumuşak G I Y D I. Farklılıklar zenginlik değil, törpülenmesi gereken tehditlerdi. Neyse uzatmak istemiyorum. Konuya gelelim. 7 Ekim HAMAS saldırısından bu yana binlerce kez, Orta Doğu'da değişim kapıda. Türkiye bunun dışında kalamaz, diye yazıyorum. Tehditleri de riskleri de fırsatları da sıralıyorum. Doğru mu? Kesinlikle. İsrail'e, vur, S A L D I R, emrini veren Washington'du. Bir sıkıntı yaşamasınlar, diye donanmasını da gönderiyorlardı. Tam destek veriyorlardı. İsrail belki teknolojik üstünlüğüyle, Amerikan desteğiyle değişim için start verse de verebilse de asla ve kata Türkiye'nin içinde olmadığı bir kurguyu sahaya indiremez ve başarılı olamaz. Biraz geçmişe dönelim. Gelip bugüne sarkalım. Terörist başı Öcalan yıllarca Suriye'de kaldı. Oradan yönetti. Terör Irak'tan üzerimize geldi. Biz de yüzlerce kez sınırı aşıp müdahale ettik. PKK bir konsorsiyumdu. Genel itibariyle Amerika'nın desteği görülmekteydi. Elbette Washington destek verdi. Peki Avrupa, Rusya, İngiltere, İran, herkes vardı işin içinde. Yürüyüşümüzü kesmek, bizi içeride tutmak için önemli bir aparattı PKK. Avrupa, Türkiye bölünsün ki biz de Kürt bölgesi üzerinden enerjiye ulaşalım, hayali kuruyordu. Amerika ise, Avrupa'nın bölgeden silinmesi için Türkiye'nin rolü değişmeli. Resmi ideolojiden uzaklaşılmalı. Kürtler tamamıyla Ankara'ya bağlanmalı, tezi için çaba harcıyordu. Avrupa bizi böldüğü an Musul, Kerkük ve Irak kaynakları onlara akacak, küresel çapta Amerika'nın karşısına dikilecek ve imparatorluk hayalleri canlanacaktı. Derin Washington'da bunu bildiği için en önemli rakibini kesmek, bitirmek istiyordu. Türkiye ile anlaşmak istemelerinin nedeni buydu. Bölgeye inen Avrupa yanına Çin'i de alacağı için Atlantik'in diğer yanında huzurlu uykuya dalan kimse kalmazdı. Kabaca PKK'nın arkasındakiler ve hesaplar buydu.
Türkiye'de uzun zaman güvenlikçi gözlükle baktığı için gelişmeleri ıskalıyordu. Sadece silahla karşı koymak yetmiyordu. Yanında bir akıl, bir felsefe, bir vizyon da istiyordu. Yapamıyorduk. İzin de verilmiyordu. Olan biteni sadece terörle açıkladığımız için de gerçeğin üzeri kapatılıyordu. Anlaşılması zor bir hal alıyordu. Devam. O gün geldi. Türkiye sert çıktı. Öcalan da Suriye'den atıldı. Rusya'dan, Hollanda'dan, Yunanistan'dan, İtalya'dan kapılar çalındı. Hiçbiri Öcalan'ı kabul etmedi. Çünkü Öcalan Amerika'ya yakın bir isimdi. Rakibi olan Faysal Dunlayıcı, Avrupa adına örgütü yönetmek istiyor, bunun için hazırlanıyordu. Tasfiye ediliyordu. Derken CIA Kenya'da gitti, Öcalan'ı aldı, teslim etti. Doğru mu? Net. Peki bu ne anlama geliyordu? Düşünmedik. Amerika bize, terörün arkasındaki desteğimi çekiyorum. Sizden beklentim Kürt kimliğini tanımanız, diyordu. 2002'de iktidara gelen AK Parti de kanayan yarayı durdurmak için adımlar attı. Risk aldı. Kürtlere karşı samimi yaklaşımlar sergilendi. Televizyonlar kuruldu, dile alan açıldı. Kültürel olarak yapılması gerekenler sıralanıyordu. Binlerce kez yazdığım gibi mesele kültürel değil, ekonomikti. Bunun için de çabalar sahaya indi. Siyasi çözüm isteyen CIA, Öcalan veriyor ancak Irak sınırından saldırılar durmuyordu. Kimse de, ya adamlar ELEBAŞINI verdi. Kim saldırıyor, diye sormuyordu. Medya saldırıları Amerika'yı yıkıyordu. Oysa operasyonla canımızı yakanlar Orta Doğu'nun değişmesine karşı çıkan, kendi çarklarının dönmesini isteyen, Türkiye'nin iddiasız bir ülke olarak kalmasını arzulayanlardı. Türkiye'nin Kürt kartını, Batılılar elinden alması, otomatik olarak Ankara'yı büyütür, güçlü kılardı. İstenmiyordu. Karadeniz'de bile PKK görülüyordu. Düşünün artık. Genel olarak ritim böyleydi. Kürtler adına siyaset yapan isimlerin tamamına yakını Avrupalı devletlere yakındı. Bu nedenle çözüm gelmiyor, olsa bile onların taleplerinin geçerli olması bekleniyordu. Buna da Amerika kendi enstrümanlarını kullanarak karşı çıkıyordu. Küresel kavganın tam merkezindeydik. Tercih ettiğimiz şık büyüyecek, büyük olarak devam edecek, işaretlemediğimiz ise tasfiye olacaktı. Bunu görmüyorduk. İşte bu akış içinde Devlet Bey Meclis'in açıldığı gün Demlilerin elini sıktı. MHP'nin adım atması konuya muazzam derinlik katardı. Aynı Bahçeli dün Türkiye'yi şaşırtan başka bir hamleye imza atıyordu. MHP lideri dünkü grup toplantısında PKK terör örgütünün elebaşı Abdullah Öcalan'a çağrı yaptı. Terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin, TBMM'de konuşsun, terörün tamamen bittiğini haykırsın. Bu kararlılığı gösterirse, umut hakkıdan yararlanmasının önü ardına kadar açılsın, ifadelerini kullandı.
Çarşı karıştı tabii. Doğaldı. Bu Öcalan af istemeye kadar uzanan bir ifadeler bütünüydü. AK Parti ve CHP buna uzak durmayacaktı. Destek vereceklerdi. Karşıda ne olup bittiğini anlamak için ise bakılması gereken doğru adres Doğu Perinçek'ti. Vatan Partisi Genel Başkanı Perinçek, Devlet Bahçeli'nin konuşması bir pervasızlık, cüretkarlık ve sınır tanımazlıktır. Hangi devlet adına bu konuşma yapılmaktadır? Amerika ve İsrail planlarına ve kararlarına göre mi yapılmaktadır? Bu konuşma PKK'yı cüret kazandırıyor, PKK'yı yasallaştırıyor, PKK'nın önüne tarihi fırsatlar arz ediyor. Bu konuşmanın başka hiçbir anlamı yoktur, ifadelerini kullanıyordu. Türkiye artık bölgenin değişme ritmini gördüğü için konuya uzak kalamazdı. Irak-Suriye kaynakları Basra'ya mı Akdeniz'e mi akacaktı? Mesele bu. Amerika, Avrupa ve Çin'in burada ayak izinin bulunmasına katlanamıyordu. Türkiye masada bölgeyi taşıma arzusu gösterirse küresel denge yeni ritmini, yeni kalıbını bulacaktı. Aksi durumda mücadele sürecek yeni evrelerle karşılaşacaktık. Buradan, Amerika'nın şartlarını kabul edelim, önermesi çıkmasın. Asla. Onlar enerji para konusunda bizi yönetmek, zayıf kaslarımız üzerinden gerektiğinde baskı kurmak isteyeceklerdi. Bunu bilmeliyiz. Geleceğe tek başımıza yürüyecek donanımı, altyapıyı, imkanları almalıyız. Türkiye'nin kararı küresel ritmi allak bullak eder. Emsalsiz hamlenin emsalsiz bir değeri olmalıydı. Vurgu yaptığım bu. Bunu bilerek adım atılmalı. Amerika ile yürünmeyecekse de Avrupa Çin ile, yeni yolda, buluşup aynı şartları tersten masaya getirmeliyiz. Herkes bizim gözlerimizin içine bakıyor. Bakacak da, Kürt kartı, bünyesinde siyaseti ters yüz edecek kadar değişik tonları barındırıyordu. Perinçek, Bahçeli'nin Amerika adına konuştuğunu söylüyordu. Mümkün değildi bu. Kürt kartı üzerinde yürünmesi kaçınılmazdı. Biz gitmesek onları bize iteceklerdi. Net. Bu nedenle muazzam bir kimyasal tepkime üzerimize geliyordu. AK Parti buna dahil olmak zorunda kalabilirdi. Tepkimeye katılırsa parti kalmayacaktı. Erdoğan dönemi bitecekti. Gelen rüzgarların çok hassas sensörlerle okunması şarttı. Akıl, küresel dengeleri konuşurken içeride iktidarı korumayı emrediyordu. Asıl tehlike buradaydı. Bence. Nokta.